Herkese merhaba, ben İmge. Umarım görüşmeyeli sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Bugün size anlamını öğrendiğim zaman beni gerçekten çok mutlu eden İzlanda sularından bir yaşam biçimi getirdim. Aslında bu bizim biraz alışık olduğumuz e, yaşam stillerine benziyor. Daha evvel hatırlarsanız belki e, ikigai üzerine konuşmuştuk. E, hygge üzerine konuşmuştuk. Bunlar aslında birazcık kuzey ülkelerinin yaşamlarını iyileştirmek adına buldukları küçük mutluluklar, küçük rutinler. Bunları yapıyor olmalarının, bunları hayatlarına adapte ediyor olmalarının sebeplerinden bir tanesi aslında e, karanlık günlerin çok uzun olması, gün ışığından uzak e, vakit geçiriyor olmaları ve dolayısıyla gün ışığı da insanın ruh halini oldukça etkilediği için onlar da bu karanlık günlerde ruhlarını aydınlatacak e, yollar arıyorlar ve haliyle de böyle tatlı, küçük, sevimli e, yaşam biçimleri ortaya çıkıyor. Benim okuduğum zaman gerçekten keyif duyarak okuduğum sihirli bir kelimeden bahsedeceğiz. Gluggavedur. İzlandaca'da pencere anlamına geliyor. E, pencere kelimesini nasıl hayatımıza adapte edebiliriz? Benim hayatıma nasıl bir faydası olacak ki diye düşünebilirsiniz. Ama siz hiç merak etmeyin. İzlandalılar bunun bizim nasıl hayatımıza adapte edeceğimizi çok güzel zaten açıklamışlar. Karanlık bir günden geçiyorsanız, ruhen kendinizi iyi hissetmiyorsanız anı fark etmenize yardım edebilecek terimlerden bir tanesi. Bunun için yapmanız gereken tek şey pencerenin önüne geçip anın farkına varabilmek. Bunu yapıyor olmalarının temel bir sebebi var aslında. Dediğim gibi İzlanda ve kuzey ülkeleri kışın oldukça günü karanlık geçiriyorlar. Karanlık güne uyanıyorlar ve e, gün de erken battığı için Birleşik Krallık'ta da öyle. Mesela biz sabah sekizde bile hala hava karanlık oluyor ve üç buçuk dört gibi de e, hava kararmış oluyor. Dolayısıyla karanlığa uyanıp karanlığa e, günü kapattığınız zaman gününüz çok da ruh hali açısından iyi geçmeyebiliyor. Özellikle güneş enerjisiyle yaşamayı sevenlerdenseniz eminim Türkiye'de de şu an bu problem yaşanıyor. Çünkü Türkiye'de de saatler alındığı için karanlık bir güne başlıyorsunuz ve e, işten, ofisten ya da işte e, okuldan döndüğünüz zaman yine karanlık bir şekilde günü kapatmış oluyorsunuz. Bu da sizin ruh halinizi e, etkiliyor. Hepimizin ruh halini etkiliyor. Bunu iyileştirmek için de bu yaşam biçiminden faydalanacağız. Diyelim ki Gerçekten bizi mutsuz, gerçekten iyi hissetmediğimiz bir gün, karanlık bir gün. Bir de üzerine e, yağmur yağıyorsa hiç de tadından yenmeyecek bir gün demektir. Bunun için yapmanız gereken tek şey sıcak battaniyenizi alıp e, favori köşenize yerleşmek ve yağmurun damlalarına bakarak, dışarıyı izleyerek o anı fark edebilmek. Evde vakit geçirdiğimiz zaman havanın güzelliğini ya da varlığını onurlandırmıyoruz. Dolayısıyla aslında yine hayatımızda bazı şeylerin kıymetini kaçırmış oluyoruz. Buradaki amacımız var olduğumuz her anı onurlandırabilmek, o farkındalığı yaratabilmek. Karanlık bir günde ya da aydınlık bir günde kendimizi iyileştirebilecek o şifa noktalarını, o huzurlu anları yaratabilmekten geçiyor. Pencerenin önüne geçip bu anı fark edebilmek. Bilmiyorum hiç yapıyor musunuz ama yağmur yağdığı zaman şöyle sıcak bir çayınızı, kahvenizi hazırlayıp zihninizi tüm negatif enerjilerden, düşüncelerden, kaostan arındırıp şöyle camın önüne geçip sadece o anın keyfini çıkartabilmek, o andan keyif alabilmek. En son ne zaman yaptınız ee, bilmiyorum ama ben kendi hayatıma baktığım zaman bazen bu küçük anları onurlandırmadığımı fark ediyorum. Çünkü hayatın o yoğun temposunda e, siz bir şeyler için mücadele ederken, o yapılacaklar listenizi tamamlıyorken hayatınızdaki o küçük, keyifli, basit anları e, kaçırabiliyorsunuz. İşte bu felsefeyle de aslında küçük ama e, kıymetli şeylerin olduğunu bize gösteriyor. Bunu yapıyor olmamızın sebebi günlük hayatımızdaki o karmaşadan, kaostan birazcık ayrılabilmek, kendimiz için özel zaman yaratabilmek. Çünkü biz her zaman kendimiz için özel zaman yaratmaktan bahsediyoruz ama nasıl değerlendirebileceğimiz konusunda alternatif bilmiyoruz. Bunu daha çok sosyal medyayla değerlendirmeyi seçiyoruz ama kendimize zaman ayırmak demek sosyal medyada ekran kaydırmak demek anlamına gelmiyor. Aksine bu ruhunuzu daha da zehirlemek anlamına geliyor. Çünkü siz aslında dinlendiğinizi zannederken yine kendinizi dış dünyada oluşan, sizin dışınızda gelişen hayatların e, döngüsüne kaptırıp belki kıyaslamalar yapıyorsunuz, belki keşkeli cümleler kuruyorsunuz, belki kendinize karşı öfkeniz artıyor. Dolayısıyla kendin için özel zaman ayırmak demek sosyal medyada ya da televizyon izleyerek zaman ayırmak demek anlamına gelmiyor. Kendin için özel bir zaman ayırmak demek hiçbir şey yapmadan, belki hiçbir şey düşünmeden o anın sadece tadını çıkartabilmek demek oluyor. Ee, biz hiçbir şey yapamamaktan o kadar korkuyoruz ki bazen kendimize küçük molalar verdiğimiz zaman, küçük farkındalık molaları verdiğimiz zaman hatta suçlu bile hissedebiliyoruz. O andayken bile kafamızda sürekli başka şeyler döndüğü için var olduğumuz anın tadını çıkartamıyoruz. İşte İzlandalılar bu yaşam rutiniyle bunu fark etmemize yardımcı oluyor. Diyorlar ki yaşayabileceğin tek bir an var.
Ve bu anın sadece tadını çıkar. Karanlık bir güne uyanmış olabilirsin, ruhun kasvetle doluyor olabilir, dışarıda dinmeyen bir yağmur olabilir, kalbin kararmış olabilir ama sen çayını kahveni eline al ve bu anı onurlandır. Nefes alabildiğin için, bu yağmur damlalarını görebildiğin için, bu yağmurun sesini duyabildiğin için, içtiğin o çaydan, o kahveden keyif alabildiğin için bu anı onurlandır. Kendine teşekkür et ve anın tadını çıkart. Tabii bunu yaşamınıza eklediğiniz zaman şimdi şöyle bir şey de düşünüyor olabilirsiniz. Tamam, ben kendime böyle bir mola verdim. Bu benim hayatıma nasıl bir değişiklik katacak? Bende nasıl bir değişim yaratacak? Bunu yapıyor olmamızın sebeplerinden bir tanesi de zihnimizi de negatif enerjilerden ve düşüncelerden arındırabilmek. Zihninizi temizlediğiniz zaman, zihninizi arındırabildiğiniz zaman kendinizi daha aktif hissedeceksiniz. Yaratıcılığınızı kaybettiğinizi düşünüyorsanız yaratıcılığınız işlemeye başlayacak. Ee, ilhamınızı kaybettiğinizi düşünüyorsanız ufak ufak ilham perileri etrafınızda dolanmaya başlayacak. Böylece aslında küçük farkındalık anları yaratarak kendiniz için iyi bir şeyler yapmış olacaksınız. Kendinize bir nefes alma anı olarak da düşünebilirsiniz. Bunu sadece işte beş dakika on dakika mı yapmalıyım diye soracak olursanız, tabii ki bir günü kendinize ayırıp boşaltabiliyorsanız ne mutlu. Yani belirli bir zaman dilimini gerçekten kendinize ayırarak yapabiliyorsanız tabii ki daha faydalı, tabii ki daha çok zihninizi arındırabileceğiniz, kendinize zaman ayırıp iyi hissedebileceğiniz anlamına geliyor. Ama eğer böyle bir vaktiniz yoksa, gerçekten çok yoğunsanız o zaman böyle zamanlarda, özellikle karanlık günlerde, kendinizi iyi hissetmediğiniz o günlerde beş dakikalık, on dakikalık çay kahve molalarıyla o camın önüne geçip gözlerinizi kapatıp ne duyuyorsunuz? Size e, neler hissettiriyor? Hangi duyguları size yaşatıyor? Bulutlara bakıp size nasıl hisler yaratıyor? Daha önce o şekilde bulut görmüş müydünüz? Daha önce o çiçeğe bakmış mıydınız? Camınızın karşısında, manzaranızda ne var? Aslında böyle küçük, daha evvel fark etmediğiniz şeyleri fark ederek kendinize böyle küçük bir egzersiz rutini de ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi bu günlük iş temponuzda, e, okul temponuzda birazcık zihnin, zihninizi arındırmanıza, kendinizi daha iyi hissetmenize yardımcı olacak. Bildiğiniz gibi doğada vakit geçirmek e, zihin sağlığı için oldukça kıymetli ve yapılan her araştırmada zihin sağlığında olumlu yönde etkisinin olduğunu gösteriyor. Ancak her birimizin yaşam şartları maalesef buna mümkün değil. Her birimiz e, kapıdan dışarıya adım atar atmaz bir doğanın içerisinde kendini bulamayabiliyor. Dolayısıyla böyle bir alanınız da yoksa Kendinize bu farkındalık anını yaratarak da iyileştirebilirsiniz. Çünkü doğa demek sadece ağaç demek, yaprak demek, toprak demek değil. E, gökyüzüne bakmak da size iyi hissettirebilir. Gökyüzüne bakmak, bulutlara bakmak, e, temiz havayı solumak da size farkındalık yaratabilir. Sizi doğada hissettirebilir. Ruhunuzda o huzurlu anları fark etmenize yardımcı olabilir. Kendinizi ne kadar huzurlu hissederseniz, kendinizi ne kadar enerjik ve iyi hissederseniz doğru orantılı bir şekilde kendinize olan inancınız da artıyor. Dolayısıyla bu rutini yapıyor olmamızın sebeplerinden bir tanesi de kendimize olan inancımızı yeniden kazanabilmek. Bazen dış etkenler ruhumuza ve zihnimize zarar verebiliyor. Dolayısıyla kendimize zaman zaman haksızlık edebiliyoruz. İşte bu farkındalık anlarını yarattığımız zaman kendimizi daha iyi anlayabileceğiz. Kendimizin daha farkına varabileceğiz. Gluggavedur düşüncenizi yavaşlattığı için endişelerinizden de arınmanıza yardımcı olacak. Dolayısıyla aslında kendinize uyguladığınız minik bir terapi olarak da düşünebilirsiniz. Kendinizi endişeli hissettiğiniz anlarda da bunu uygulayabilirsiniz. Daha yavaş, daha sakin, daha farkında düşüneceğiniz için zihninizde size gerçek dışı olan, sizi kandırmaya çalışan, sizi aşağıya çeken o duygulardan da arınabileceksiniz. Eğer zamanınız olursa bu anı yazarak da taçlandırabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz ki yazmak her zaman e, negatif düşüncelerden, kaygıdan, endişeden uzaklaşmanın en iyi yollarından bir tanesi. Dolayısıyla kendinize pencerenin önünde keyifli bir köşe yarattıktan sonra çayınızı yudumlarken zihninizden geçen düşünceleri de yazabilirsiniz. Burada yazarken düşüncelerinizi serbest bırakmanız çok önemli. Onu kontrol etmemeniz gerekiyor. Ben şu an bunu düşünüyorum ama işte keşke böyle yazmasaydım, işte buna böyle dikkat etse miydim gibi e, şeyleri düşünmemeniz gerekiyor. Zihniniz ve kaleminiz arasındaki o bağı özgür bırakmanız gerekiyor. Geldiği gibi akışında ne hissediyorsanız kalbinizi kağıda dökmeniz gerekiyor ki endişelerinizden, kaygılarınızdan bu yaşam rutiniyle birlikte arınabilin. Eğer karanlık bir güne uyanıyorsanız, ruhen, bedenen ve zihnen kendinizi iyi hissetmiyorsanız, kendinizi karanlığın kasvetine kaptırmak yerine kendinize ışık alanları bulmayı tercih edin. Ruhunuzu aydınlatmayı deneyin. Belki İzlanda'dan gelen bu huzur terapisi sizin de ruhunuza şifa olur. Karanlık kış günlerini e, aydınlatmanıza yardımcı olur. Bugünlük benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım e, hayatınıza ufacık da olsa ilham kaynağı olabilmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.